Başkent İnşaat işin uzmanını sunar.
İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Sık görülen kadın hastalıklarından biri olan miyom nedir ve tedavi yöntemleri nelerdir? Merak edilenleri Doçent Doktor İlker Kahramanoğlu ile konuşuyoruz.
Miyomlar sayısına göre, rahim içerisinde, rahim üzerinde yerleştiği yere göre ve lokalizasyonuna göre değişik şikayetlere yol açabilirler. Yani kanamaya yol açan, her ay adet görülmesini sağlayan endometrium dediğimiz rahim iç tabakasına baskı yapan veya o bölgede yerleşmiş miyomlar şiddetli kanamalara, ara kanamalara, adetlerin uzamasına yol açabilirler. Veya rahimin üzerinde mesaneye doğru baskı yapmış, sık idrara çıkmaya yol açabilir. Tam tersi rahimin arka duvarında tam bağırsak üzerine oturmuş bir miyom bu sefer kabızlığa, bağırsakla ilgili bazı şikayetlere yol açabilir. Burada miyomun boyutu, miyomların sayısı ve özellikle rahimde yerleştiği yer önem taşır.
Cerrahi operasyon gerektiren miyom tedavileri herhangi bir kesi yapmadan kapalı yöntemlerle yapılabiliyor.
Miyomların en etkili tedavisi cerrahidir. Yani rahimi koruyarak miyomları çıkarmak. Bu ameliyatları günümüzde laparoskopik yani kapalı cerrahi ile veya histeroskopi dediğimiz rahim içerisine girerek hiçbir kesi olmadan vajinal yöntemle veya geleneksel olarak yaptığımız açık cerrahilerle yapabiliriz. Hemen hemen her kadında cerrahi gerekiyorsa rahim tamamen korunarak gebeliğe uygun hale getirerek miyomların tamamı çıkarılabilir. Miyom nedeniyle ameliyat ettiğimiz kadınlarda miyomun tekrarlama ihtimali hiç ameliyat olmamış, miyom nedeniyle bir şikayet olmayan bir kadındaki kadardır.
Peki hocam, miyomlarda kanser olasılığı nedir? Ya da rahimin alınması gereken durumlar söz konusu olabiliyor mu?
Aslında miyomun kansere ilerleme ihtimali neredeyse yok. Ama miyom zannedilen kitle kanser çıkabilir. Bu da kesin olarak patolojide belli olur. Ama bunu önceden öngörebiliyoruz. Böyle bir durumda kanser cerrahisi yapıyormuş gibi davranarak, teknik, onkolojik teknikleri kullanarak ameliyatları gerçekleştirebiliriz. Artık hemen hemen her hastada kanama önlemlerini aldıktan sonra miyomları tamamen çıkarıp rahimi korumak mümkün olabilmektedir. Elbette istisnalar vardır ama genel olarak durum bu.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.
Başkent İnşaat işin uzmanını sundu.